Çocuk sağlığını ben bütün olarak görüyorum. Yani sadece bir orta kulak iltihabı, boğaz enfeksiyonu tedavi etmek değildir. Çocuk yetiştirirken tek hedefimiz yemek yiyen ve ileriki hayatında sadece akademik olarak başarılı olan çocuklar olmasın. Psikolojik, ruhsal sevgiye, doyuma ulaşmış çocuk yetiştirmek çok önemli. En büyük yatırım anneye ve çocuğa yapılan yatırım diye düşünüyorum. Onlar sağlıklı gelecekleri yetiştirecekler. Yaşadığımız her şey bize bir şey öğretiyor. Ben bugün bensem orada mutlaka orayı oradan geçmem gerekiyordu o yollardan diye düşünüyorum. Çocuk hekimliğinin sadece çocuk hastalıklarını tedavi etmek olmadığını düşündüğüm için hastanelerde bunun yapılmayacağına karar verdim ve kendi kanatlarımla uçmaya başladım.
Kırmızı Koltuk'ta bu hafta misafirimiz Efsun Sızmaz. Kendisi çocuk hastalıkları uzmanı olup çocuklarla uğraşmanın ne kadar güzel bir şey olduğunu ve sadece onların hastalıkları değil, annelerin gebelikten başlayarak eğitilmesinin çocuklarının sağlıklı yetişmesi konusunda ne kadar önemli olduğunu bizlere anlatacak. Evet, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Bize kendinizi tanıtır mısınız?
İsmim Efsun Sızmaz, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanıyım. Yaklaşık on dokuz yıldır e, bu sektörde çocuklarla birlikte e, beraberim. Çok güzel bir yol aldığımızı düşünüyorum. Öncesinde çeşitli hastanelerde çalıştıktan sonra yaklaşık dört senedir de hasta hekim ilişkisinin e, maksimum düzeyde doyurucu şekilde yaşandığını düşündüğüm ve e, çocuk hekimliğinin sadece e, çocuk hastalıklarını tedavi etmek olmadığını düşündüğüm için hastanelerde bunun yapılmayacağına karar verdim ve kendi kanatlarımla uçmaya başladım. Klinisyenlik yapıyorum kendi muayenehanemde. Bütünsel bir yaklaşımla çocukların hayatlarına, ailelerin hayatlarına dokunmaya çalışıyoruz. Neler yapıyorum isterseniz biraz bunlardan bahsedebilirim.
Tamam, tabii ki.
Aile danışmanlığı ve öğrenci koçluğu eğitimlerimiz var. Onun dışında zor beslenen, beslenme problemi olan, yeme problemi olan çocuklarla çalışıyorum. Uyku problemi olan çocuklarla, bebeklerle çalışıyorum. Bu ailelere, böyle çocuğa sahip olan ailelere destek olmaya çalışıyorum. Bunun dışında kulak şekillendirme adındaki kulak şekillendirme merkezi bizim kliniğimiz. Çocukların yaklaşık yüzde yirmi yirmi beşinde kulak şekil bozukluğuyla doğuyorlar. Bu kulak şekil bozuklukları sadece fiziksel anlamda bir probleme sebep olmuyor. Onların ileriki hayatında duygusal ve kişilik yapılarına da yansıyan bir takım problemleri beraberinde getirdiği için ameliyatsız tedavi yöntemi uyguluyoruz. Aynı zamanda bir dinleti sistemi olan S A S dinleti sistemi de onun da bölgedeki uygulayıcısıyım.
Yani sadece hastalandıkları, ateşleri yükseldiği zaman değil, ileride onlarda psikolojik sorunlara yol açabilecek konularda da onlara ve ailelere destek oluyoruz diyorsunuz.
Evet, evet, evet. E, Evet, evet. Çünkü çocuk sağlığını ben bütün olarak görüyorum. Yani sadece bir orta kulak iltihabı, boğaz enfeksiyonu tedavi etmek değildir. Burada çok önemli bir misyonumuz var. Yani benim çalışma alanımı da bu şekilde, her zaman hayalim de bu şekilde çalışmak istiyordum. Ruhsal ve bedensel olarak tam bir iyilik hali deriz ya. Yani gelecek nesillerin sağlığı bizlerden, sizlerden geçiyor. Öyle düşünüyorum. Yani ne ekersek bu dönemde onu biçeceğiz ileriki hayatında mutlu, kendisiyle barışık, sosyal donanımları olan, sporla ilgilenen, kitap okuyan, hobileri olan. Her zaman şunu söylüyorum ailelere, son zamanlarda çok fazla bize neyle geliyorlar? Akademik olarak başarılı olsun. Bunun adresi tabii ki ben destek olurum elimden geldiğince ama ben değilim. Bir de çocuğum yemek yemiyor, yeme problemi var. Ben her zaman şunu diyorum, hayattaki çocuk yetiştirirken tek hedefimiz yemek yiyen ve ileriki hayatında sadece akademik olarak başarılı olan çocuklar olmasın. Duygularını iyi ifade etmeyi bilen, kendisiyle barışık, yarınlarda mutlu, her türlü donanıma sahip çocuklar olarak bunları yetiştirelim. Bunlar sadece bu şekilde bir proje çocuk olmasın. Onun için de e, bu yönde çalışmalarıma devam ediyorum. Yani e, sadece hastalıklarda, onların fiziksel hastalığında onlara dokunmak, e, onlarla onlara veya ilaç yazmak, tıbbi e, uygulamalarda bulunmak her zaman hastalığın kesin çözümü olmayabiliyor veya tekrar ediyor. İyi bir aile ortamında dengeli büyümesi çok önemli. Psikolojik, ruhsal e, sevgiye, doyuma ulaşmış çocuk yetiştirmek çok önemli. İnanın çocuk ruhsal olarak da, e, duygusal olarak da sağlıklı olduğu zaman bağışıklık sistemi bile o kadar önemli ki bağışıklık sistemi bile daha güçlü oluyor.
Aslında çok önemli bir konu.
Evet.
Aileleri de eğitmeniz bana göre.
Evet. Evet.
Çünkü aileler maalesef el yordamıyla çocuk yetiştiriyorlar.
Kesinlikle ne güzel söylediniz.
Ve o el yordamıyla yetiştirdikleri çocukların da sonuçlarını görünce de hayal kırıklığına uğruyorlar.
Kesinlikle.
Her şeyini yaptım, neden böyle oldu?
Evet, evet, evet.
Halbuki bir yanlış başladığında giderek daha büyük bir yanlışa dönüşebiliyor.
Kesinlikle.
O yüzden sizi çok takdir ettim. Gerçekten ailelerin bilgilendirilmesi.
Teşekkür ederim.
Çünkü aileler gerçekten işte televizyonda, sağda solda bir takım bilgiler alıyorlar.
Evet.
Ama bunu devamlı sorabilecekleri, iletişim içerisinde gidebilecekleri bir insan gerçekten çok önemli.
Evet, evet. Evet ve sosyal medyada çok ciddi bir bilgi kirliliği var.
Evet.
Ee, doğru bilgiye ulaşmak zor.
E, Bu anlamda çocuk hekimliği ile birlikte çocuklara ve ailelere danışmanlık yaparak da gelecek nesillerin hedefim daha sağlıklı, hani ne yapabilirsek, elimizden ne geliyorsa. Çünkü en büyük yatırım anneye ve çocuğa yapılan yatırım diye düşünüyorum. Neden öyle düşünüyorum? Onlar sağlıklı gelecekleri yetiştirecekler. Tabii ki önce <laughs> annenin sağlıklı olması çok önemli. O sağlıklı geleceklerden de sağlıklı nesiller olacak. Gebeliğin ilk öğrenildiği anlardan itibaren e, duygusal, fiziksel, beslenme olsun, sağlık problemleri olsun, bu anlamda onlara destek olmak için sonrasında bebek dünyaya geldikten sonra yeni doğan bakımı çok önemli. Annelerin çok böyle özel hissettikleri hayatlarının en önemli dönemi lohusa depresyonu olabiliyor. Çok kendilerini tanımadan belki evlilik yapmış veya çocuk dünyaya getirmiş oluyorlar. Bu çocuklara bir arada olunca nasıl bakacaklarını bilmiyorlar. Şimdiye kadar onların bir parçası artık onlara dışarıda eşlik ediyor. Bu dönemde tabii ki bebek bakımı ile ilgili sıkıntıları oluyor. Emzirme ile ilgili sıkıntıları oluyor. Ben bu çocuğa nasıl bakacağım, nasıl doyuracağım, bebeğe yetiyor muyum? Veya sonrasında okul öncesi döneme kadar çok çeşitli, siz de takdir edersiniz ki size de gelen şeyler oluyor, yansıyan. Çok çeşitli sorunlarla böyle ailelerle yollarına yoldaş olurken Adana'da bir şeyin eksikliğini hissettim. Anne bebek okulu, akademisi gibi bir şey yoktu. Yani bunları herkes kendi ölçüsünde, işte hekimler ne kadar kendi hastalarına da yardımcı olmaya çalışsalar da bu şekilde ailelerin danışmanlık alacağı bir yer yoktu. Şimdi bir oluşumun içindeyiz yeni. Bu oluşumda bir emzirme danışmanımız var, bir hemşiremiz var. Onunla birlikte bir takım eğitimler vermeyi düşünüyoruz. Yani daha henüz gebelik düşünen anne adayı diyeyim, hani buna karar vermeden onu nelerin beklediği, hem bebek bakımı konusunda hem beslenmesi konusunda böyle bir yol almaya başladık. Özellikle hayatın ilk bin yılı biz pediatristler için çok önemlidir. Neden önemlidir? Anne karnına bebek düştükten e, hayatın iki yılın sonuna kadar e, nörobilim de tıp da bunu diyor. Ne kadar sağlıklı yatırım yaparsak e, o kadar e, beyin plastisitesi daha iyi olur, bağırsakları daha iyi olur, bağışıklık sistemi daha iyi olur. Gelecek nesiller hem ruhsal hem fiziksel olarak e, daha güçlü olur. Bu nedenle buraya yapılan, bu döneme yapılan yatırım, yatırımdan kastım onlara yol göstermek, danışmanlık yapmak, beni aşan konularda onları işte sizlere, başkalarına yönlendirmek. Bu konuda Çalışmak arzusundayım. Elimden geleni de yapıyorum.
Çok güzel. Bakış açınızı çok takdir ediyorum.
Teşekkür ederim.
Özellikle o gebelikle birlikte başlayan e, anneyi eğitme çabası gerçekten çok önemli.
Evet.
Çünkü anne bilgili ve dediğiniz gibi sağlıklı olursa o çocuklar da sağlıklı oluyor.
Evet. Kesinlikle.
Çocuklar bir sonuç. Onların doğru yönlendirilmesi bir şekilde annenin bu konudaki bilgisiyle ve e, deneyimleriyle, tecrübeleriyle de ilişkili.
Tabii, tabii, tabii.
Onun için gerçekten çok yerine varacağını düşündüğüm bir çaba diye düşünüyorum.
Evet, teşekkür ederim. Çok güzel bir şey söylediniz. Deneyimleri, e, onlar da deneyimliyor. Aslında biz de onlardan bir şey öğreniyoruz. Ben bu bir şey öğrenmeyi çok seviyorum. İşte çocuklu ailelerle bunu çok iyi yapabiliyorsunuz. Yani o da size bir şey katıyor, siz de onlara bir şey katıyorsunuz. Ve bazı branşları ben çok ayrı tutuyorum. İşte psikiyatri, çocuk hekimliği, kadın doğum daha böyle aile olunabilecek, aile olarak yola devam edilebilecek. Her iki tarafı da biz hekimleri daha e, duygusal olarak, e, iç huzur olarak tatmin edecek. E, aileleri de aynı şekilde e, bu şekilde öğrenmenin bir yolu olarak <laughs> düşünüyorum, görüyorum.
Çok güzel. Peki bu mesleği tercih edişiniz nasıl oldu?
Şimdi teşekkür ederim.
Önce doktor, sonra çocuk doktoru.
Aslında ben peyzaj mimarıyım aynı zamanda. İlk e, fakültem peyzaj mimarlığıydı. Şöyle, buna biraz kader mi diyelim veya peyzaj mimarlığını okumam gerekiyordu. Beni bugün ben olmamda etkisi olduğunu düşünüyorum. Yine de bana kattıkları olduğunu. Çocukluğumdan beri çocuk hekimi olmak istiyorum. Neden? Ee, benim doktorum olan e, eniştemin çocuklarla olan ilişkisi ve Ankara Tıp'taki pediatrideki anılarını dinleyerek büyüdüm. Ee, çok seviyordum. Yani çocuklarla olan ilişkisi, e, eniştemin gözlerindeki o e, mutluluğu, o heyecanı, o yeşil gözlerinde görmek beni çok etkilemişti. İlk sınava girdiğimde de e, o zaman çok entelektüel geldiğini düşündüğüm, her yeri de yazmamıştım. Puan işte e, bizim zamanımızda şimdiki gibi değil, üniversite sınavı daha farklıydı. Alta bir tane entelektüel olduğunu düşündüm. Peyzaj mimarlığı yazdım. E, tabii ki çok iyi bir puan alamadım. Tıp fakültelerini, belli okulları tercih etmiştim. Giremedim, oraya girdim. Girdikten sonra da hoşuma gitti. Ben bunu okuyabilirim. Ben tam bana göre. Ben bu işte de başarılı olduğumu gördüm o işte de. Bu arada da her sene sınava giriyordum. İşte tıp fakültesi olsun belki geçerim diye. Bu verdiğim emek boşa gitmesin diye daha sonra okuma kararı aldım tıp fakültesini. dört sene peyzaj mimarlığını bitirdim. Birlikte yapabileceğimi düşünüyordum ama çocuk hekimliği bir umman, böyle derya deniz, hani çok günlük hayatımda iki mesleği çünkü yapabileceğime kanaat getirmedim. Onun için peyzaj mimarlığını meslek olarak uygulamıyorum. Ama her zaman dediğim gibi yaşadığımız her şey bize bir şey öğretiyor. Ben bugün bensem orada mutlaka orayı oradan geçmem gerekiyordu o yollardan diye düşünüyorum.
Çocuk hekimliği daha sonra peyzaj mimarlığı bittikten sonra oldu. Arkasından çok istediğim çocuk pediatri ihtisasını yaptım. Sonra da da başta söylediğim gibi hani hasta hekim ilişkisinin en maksimum düzeyde yaşandığını düşündüğüm kendi kliniğimi açtım.
Aslında bence o peyzaj mimarlığını yapmamış olsanız bile ufkunuzu açtığına inanıyorum.
Evet.
Yani bu kadar farklı yönlerden bakabilmek, oradaki ihtiyaçları görebilmek, herkesin gördüğünün dışında bir konuyu görebilmek bence çok önemli bir yeti ve bunu kazandırdığına inanıyorum. İkinci konuda ki çok takdir ediyorum, özellikle gençler istedikleri yer olmazsa çok büyük bir hayal kırıklığına kapılıyorlar.
Evet.
Siz bunun böyle olmayacağını, insanın bu hayallerine ulaşabileceğini, önünde tıp gibi uzun bir zaman, üzerine de çocuk eğitimi olacağı kadar uzun bir zamanı insanların hedefleyip yapabileceklerini göstermeniz çok güzel.
Tabii. Evet. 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 Evet.
Yani bu gerçekten takdire şayan diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Öğrenciler demek ki bu konuda vazgeçmemeliler.
Kesinlikle. Her zaman kendi yakınlarıma, kızıma da söylüyorum. Şu an lise öğrencisi. Hayatta hiçbir şey için geç değil. Yani her şeyi yapabilmek mümkün. Hayallerinin peşinden gitsinler diyorum.
Kesinlikle üç beş sene sonra başlayabilirler ama bütün bir hayat sevdikleri işi yapabilirler.
Evet. Kesinlikle. Her türlü yenilgi bize bir şey öğretiyor diyorum onlara hep.
Ama bu, bu gerçekten güzel bir rol model bana göre.
<laughs>
Gençlerin bunu görüp herhalde sizi e, takip etmelerinde fayda var diye düşünüyorum. Peki gençlere önerir misiniz? Önce doktorluğu, sonra çocuk doktorluğunu gördüğüm kadarıyla çok seviyorsunuz.
Çok seviyorum. Teşekkür ederim. Şöyle bir sosyal medya hesabım var. Zaman zaman bana pediatristler yazıyor işte. Biz sizdeki meslek aşkını görüyoruz. Çok samimi görünüyorsunuz. Ee, çok zor bir eğitim hayatı. Gerçekten e, çok fedakarlık istiyor, çok sabır istiyor. Ağır da bir eğitim. O sebeple biraz puanları da düşmüş. Hani biliyorsunuz gençler hep daha rahat edebilecekleri, daha kolay yoldan para kazanabilecekleri, yorulmayacakları mesleklere kaymak veya branşlara kaymak istiyorlar. Ee, önerir misiniz diyorlar. İnsan sevgisi varsa, çocuk sevgisi, sabır varsa mutlaka öneririm. Yani yapılacak diyorum daha güzel bir branş olamaz. Ama bu bir gönüllülük işi. Mutlaka sabırlı olmak lazım, mutlaka fedakar olmak lazım. Eğer çok çalışmayı, çok yorulmayı, uykusuz kalmayı göze alıyorlarsa mutlaka ve mutlaka e, çocuk hekimi olsunlar. İnsanı her anlamda tatmin eden bir şey. E, çocuklar yetişkinin küçük bir modeli değil.
Ee, Anne karnından dünyaya geldikten sonra her anları, her haftaları değişen varlıklar, e, mucizevi varlıklar diyorum. Onun için e, insana çok e, güzel bir dünyanın kapılarını açıyor ve ben hem anne olunca hem pe- pediatrist olunca şunu düşünmeye başladım. Sizi e, daha iyi bir insan yapıyor. <laughs> Böyle düşünüyorum.
Çok güzel. Ve şu da çok önemli herhalde. Hayatta kolay şeyler kolay ve az kalıyor. Yani bir şeylere çok çaba harcarsanız, onlar için işte saatlerinizi verirseniz, uykularınızdan fedakarlık ederseniz bunun götürdüğü yer her zaman sizi daha çok yukarıya taşıyor ve hem mesleki doyum veriyor hem de e, kişi kendisini daha iyi hissediyor diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Peki mesleğinizde unutmadığınız, hatırladığınız herhangi bir anınız var mı?
Aslında pek çok anımız var. Bizim her dakika çok enteresan çocuklarla e, anılarımız birikiyor diyebilirim. Ama asistanlık hayatımda beni duygusal olarak çok etkileyen e, bir anı aklıma geliyor. İsterseniz onu anlatayım size. E, pediatri, asist, pediatri asistanlığı yaparken e, onkoloji stajındaydım. Onkoloji stajında da böyle mavi e, çakmak çakmak gözleri olan, gözümüzün içine bakan bir evladımız vardı, bir çocuğumuz vardı ve löseminin ağır tiplerinden bir tanesiydi. Tedaviye cevap vermiyordu ve uzun süre hastanede kalması gerekti. Onunla da sadece duygusal olarak çok bağlandım ona ve ben ilgileniyordum. Bir iki defa ailesinden ve hastane yönetiminden izin alarak onu parka götürdüm, gezdirdim, yemek yedirdim, ihtiyaçlarını karşıladım. İşim bitince direkt onun yanına, başka bölümlerde bile olsam işim biter bitmez direkt onun yanına gidiyordum. Onunla sohbetlerimiz, oyun oynardım. Yani e, emin olun dinlenmem gerekiyor. Nöbetten çıktım ama onunla birlikte olmayı tercih ederdim. Bu kadar bir duygusal bağlanmadan sonra e, maalesef bu e, lösemi hastaları her geçen gün artık daha tedavi edilebilir durumda oluyorlar ama kötü bir hastalık, e, prognozu ağır seyreden bir hastalık, aileyi e, çok yıpratan bir hastalık. O güzel masum çocukları hayattan bizlerden koparan bir e, hastalık. Onu kaybettikten sonra çok ağladım. E, Antakya'da yaşıyorlardı. E, cenaze törenine gittim. İşte ayda bir ziyaret ettim. Hala ailesiyle, ablasıyla, kız kardeşiyle, abisiyle, anne babasıyla görüşüyorum.
Sosyal hayatta birbirimizi ararız, sorarız. Hep aklımıza o gelir. Birlikte ağlarız, birlikte anılarımızı e, tazeleriz. E, bu benim için unutamayacağım bir anı. E, sanıyorum kişilik yapısı olarak da e, son derece duygusalım. Onu unutamıyorum. Yani anım olarak bunu anlatabilirim size.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Programımıza katıldığınız için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler.